Yeni görev alan arkadaşlarıma ve bugüne kadar Antalyaspor'a her anlamda maddi manevi katkıda bulunan gönüllülerimiz de dahil olmak üzere öncelikle çok teşekkür ediyorum. Antalya'mızın gururu, Antalyaspor'umuzun yeni çiçeği burnunda başkanı Sinan Boztepe'ye, şahsında bütün yönetime teşekkür ediyorum. Gönülden başarılar diliyorum.
Sizin gibi değerli bir ismin bizim yanımızda olması, arkamızda olması, bizi desteklemesi, Antalyaspor'u desteklemesi, Antalyaspor'a bu kadar gönülden sevdalı olması muhteşem bir şey. Antalya bir dünya kenti. Antalyaspor'un da dünya kenti kimliğiyle beraber daha üst sıralarda ve Avrupa liglerinde olması gerektiğine inanıyorum. Sizlerin varlığıyla güçlüyüz. İnşallah daha da güçlü olacağız.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Başarılarınız daim olsun.